Merhaba sevgili dostlar. Ben Eyüp Arslan, sınıf öğretmeni, drama eğitmeni. YouTube kanalım Ben 1001'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne konuşacağız, ne konu hakkında? Okumada güçlük çeken, okumada zorlanan çocuklar için tavsiyelerim olacak. Ve konuya başlarken şöyle bir düşünelim. Çocuğumuzun okula başlamadan önceki yıllarına bir giderek düşünelim. Ne yapıyordu çocuğumuz? Çocuğumuz kıpır kıpırdı değil mi? Küçükken bilgileri sünger gibi emiyordu. Vay, bu büyümüş de küçülmüş sanki diyorduk değil mi? Ama iş okumaya geldiğinde gözleri sayfa dışında her yerde gezindi. Hatta bir ödev, görev verildiğinde yerinde duramıyordu, farklı yerlere bakıyordu değil mi? Harfler, kelimeler, aman Allah'ım ezberlemek sanki bir kabusa dönüşmüştü. Tekrar, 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 sürekli tekrar ama fayda gördük mü? Hayır. Ne yaptık? En sonunda kendimizi kaybettik bir anne baba olarak değil mi? Baktık ki çocuğunuz konuşmayı o kadar kolay öğrendi ki, vah, okuma becerilerinin doğal olarak dediniz gelişeceğini varsaydınız ama daha sonra yanıldığınızı fark ettiniz. Şöyle geriye dönüp baktığınızda çocuğunuzun okuma mücadelesini önceden, keşke önceden kestirebilseydim diye dövünüp durdunuz. İşte çocuğunuzun bu konuda şimdi geleceğim husus bu. Peki çocuğumuzda ne olabilir? Ne sorun var ki acaba böyle bir sıkıntıyla karşılaştık diyorsunuz değil mi? Çocuğunuzun dikkat eksikliği olabilir ya da çocuğunuz disleksidir. Şimdi bununla ilgili araştırmalar gösteriyor ki arkadaşlar, dikkat eksikliği olan bir çocuğun disleksi olma olasılığı %25'tir. Bakın, bir çocuğun dikkat eksikliği varsa bu çocuğun disleksi olma olasılığı %25 diyor araştırmalar. Şimdi buraya, bu olaya tam tersinden bakacak olursak, bu bir çocuğun disleksisi varsa dikkat eksikliği olma olasılığı ise %25 ile 40 aralığındadır.
Anladık değil mi? Neymiş? Bir çocuğun disleksisi varsa dikkat eksikliği olma olasılığı %25 ve 40 aralığıdır. O zaman benim çocuğum böyleyse diyorsak ne yapmamız lazım? Bir an önce okuma desteği almanızda fayda var. Kesinlikle bir an önce okuma desteği alınması gerekiyor. Çocuğunuz okumada sınıf arkadaşlarından baktınız gerisinde, hiç beklemeyeceğiz. Hemen okuma desteği almamız gerekiyor. Ancak okuma gecikmesi olan çocukların çoğu yetişmek için ne yapması gerekiyor? Özel okuma desteğine ihtiyaç duyuyor. Bu ne demektir? Bireysel birebir eğitim alması gerekiyor arkadaşlar. Sınıf ortamında bu eğitim zor. Yani her şeyi öğretmenden beklemek çok zor. Tabii ki öğretmeni bir şeyler yapacak, çabalayacak ama ne yapmamız lazım? Bizlerin de bu konuda bir şeyler yapması gerekiyor. İşte iyi haber şu. Araştırmalar şunu gösteriyor bize. Araştırmalar diyor ki okumayı öğrenmekte güçlük çeken çocuk diyor, çocukların %95'i diyor özel yardım alırsa kardeşim sınıf düzeyine ulaşabilir. İşte o zaman derhal bu konuda biz ne yapacağız? Harekete geçeceğiz. Hiç durmayacağız. Ve diğer bir husus, bizim başka yapmamız gereken şey nedir diyecek olursak, çocuğunuza uygun kitaplar seçmemiz gerekiyor. Çocuğumuz 3. sınıfta 3. sınıf kitabı mı okuyacak? Hayır arkadaşlar. Çocuğumuz 2. sınıfta 2. sınıf kitabı mı okuyacak? Hayır. Tabii ki hayır. Bunları tabii ki okumayacak. Çocuğunuz zaten okuma güçlüğü çekiyor. Yani sizler güçlü ve memnun bir okuyucu olmak istiyorsanız, çocuğunuzun böyle bir okuyucu olmasını istiyorsanız, çocuğunuzun seviyesinde kitapların alınması gerekiyor. Ne yapacağız? Birinci sınıf seviyesinde kitaplar almamız gerekiyor. Şimdi bu diyeceğim çok önemli. Bu işin kuralı şu. Çocuğunuz 10 kelimede birden fazla okuma hatası yapıyorsa okuma seviyesi muhtemelen çok kötüdür. Bakın tekrarlıyorum. Çocuğunuz Çocuğunuza bir metin okutuyorsunuz. O metni okuturken 10 kelimede sadece birden fazla okuma hatası yaptığı takdirde bu çocuğun okuma seviyesi kötüdür. Zor. İşte çocuğunuzun okuma seviyesini nasıl keşfederim diyorsanız size tek yardımcı olacak kişi bu konuda tabii ki kendiniz de fark edebilirsiniz ama öğretmeniniz. Çocuğunuzun öğretmeni. Öğretmeniyle ne yapmanız gerekiyor? İyi bir iletişime girmeniz gerekiyor ki çocuğunuza rehber olasınız. Çocuğunuzu doğru şekilde yönlendirebilirsiniz. Peki, daha sonra ne yapacağız? Daha sonra sesli kitapları düşünün. Yani çocuğumuzun dinlemesi gerekiyor arkadaşlar. Dinlemek çok önemli. Ne diyor araştırmalar? Çocuklar diyor kitap okuyup aynı anda dinlediğinde diyor okuduğunu anlama becerisini geliştiğini gösteriyor. Bu özellik kimler için? Bakın bunu yanlış anlamayın. Bu özellik dikkat eksikliği olan, dikkat eksikliği süresi kısa olan, okuma becerileri düşük olan çocuklar için gerekli. Dikkat eksikliği olan çocuklar için kitap okumaya karşı ne yapmamız lazım? Kitap dinlemenin faydalı olabileceğini aklımızdan çıkarmayacağız. Ne yapacağız? Bunları nereden bulabiliriz? Telefonumuzdaki uygulamalardan bulabiliriz. YouTube'da masal dinletileri var. Oralardan bulabiliriz. Ama en iyisi de bir anne babanın sesli şekilde kitap okumasıdır. Çocuğuna hem zaman ayırması gerekiyor burada, hem de ne yapıyor? Çocuğuna kitap okuyarak iyi bir bağ kurmuş oluyor. Daha güçlü bir bağ kurduğumuzda ne yapıyoruz? Güçlü kelime bilgi becerisini geliştirmiş oluyoruz. Buna katkı sağlıyoruz. Ve en son ise işte bu çok önemli. Tabii bunu yapmak çok zor. Ekran kullanımını sınırlayacağız. Söylemesi kolay hocam diyorsunuz. Ekran kullanımını nasıl sınırlayacağız? Bu devirde mümkün mü dediğinizi duyar gibiyim. Evet, haklısınız. Zor, çok zor. Peki ne yapacağız? İşte bu gibi video oyunu gibi aşırı ekranla ilgili etkinlikler, okuldaki düşük akademik performansla ilişkilendirilmiş arkadaşlar. Araştırmalarda bu ortaya çıkmış. Bu sebeple ne yapmamız gerekiyor?
Anne babaların bir arada yapacağı etkinlikleri fazlalaştıracaksınız. Geziler veya ailece yapılan aktiviteler çocuğunuzu ekrandan uzaklaştıracaktır. Ve bugünlük de bu kadar. Her daim mutlu olmanız dileğiyle. Size bir nebze olsun faydam dokunduysa ne mutlu bana arkadaşlar. Şunu hiç unutmayın. Umudu seçtiğinizde her şey mümkündür. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.